Merhaba gençler. Covid-19 salgını nedeniyle yalnız ülkemizde değil, dünyadaki eğitim kurumlarının çoğu uzaktan eğitim sürecine girdi. Bizim sizden beklentimiz, öncelikli beklentimiz alınan tedbirlere uyarak evde sağlığınızı korumanızdır. Bununla birlikte eğitim sürecinin devam ettiğini biliyorsunuz. EBA, Milli Eğitim Bakanlığı'nın platformu EBA üzerinden derslerinizi takip etmenizi, öğretmenlerinizin yolladığı çalışmaları titizlikle takip etmenizi istiyoruz. Bu bağlamda bu derste öğrenme alanı geometri olan çokgenler konusunu anlatacağım. Hadi başlayalım.
Çokgenin tanımıyla başlayalım. N büyük eşit 3 ve n bir doğal sayı olmak üzere yalnızca A1, A2, A3, AN noktaları şekilde gösteriyorum. Noktalarında kesişen ve ardışık 3 noktası doğrusal olmayan doğru parçalarının oluşturduğu kapalı şekillere çokgen adı verilir. Şimdi biz de bu şekilde çokgenin nasıl oluştuğuna bakalım. A1, A2 doğru parçası, A2, A3 doğru parçası, A3, A4 ve sıralı şekilde doğru parçalarını birleştiriyorum. Artık AN'le burada birleştirebiliriz de. AN A1 ile birleşiyor. Oluşan kapalı şekil bize bir çokgeni verir. Bu doğru parçaları çokgenin kenarlarını, bu noktalarsa çokgenin köşelerini verir. Şimdi bunu bildiğimiz örneklerle pekiştirelim. 3 nokta alırsak n eşittir 3 için bildiğimiz bir çokgen olan üçgeni elde ediyoruz. Nasıl? 3'ü doğrusal olmayan 3 noktayı doğru parçaları şeklinde birleştiriyoruz. Oluşan kapalı şekil bize üçgen olarak bildiğimiz, tanıdığımız çokgeni verir. Aynı şekilde 4 noktadan oluşuyorsa dörtgen, 5 noktadan oluşuyorsa beşgen, 6 noktadan oluşuyorsa altıgen şeklinde çokgenler elde ederiz. Buradaki beşgen dış bükey çokgeni, altıgen ise iç bükey çokgene örnek verilebilir. Çokgenlerin iç bölgesinde alınan herhangi iki noktanın iki noktayı birleştiren doğru parçası daima çokgenin iç bölgesinde kalıyorsa bu çokgeni dış bükey çokgen veya konveks çokgen denir. Gördüğünüz gibi bu beşgende aldığım her iki nokta için oluşturan doğru parçası Daima beşgenin içinde kalıyor. Altıgene baktığımda herhangi iki noktayı aldığımda altıgenin dış bölgesinden geçebildiğini görüyorum. Çizemiyorum şu an. Deniyorum tekrar. Evet, buradan aldığım iki noktayı birleştiriyorum ve buradaki çizilmiş olan altıgenin dış bölgesinde kaldığını görüyorum. İşte o yüzden bu altıgen iç bükey çokgen, yani konkav çokgene örnektir. Buradaki beşgene dış bükey, buradaki altıgene de iç bükey çokgen örneği olarak bakabiliriz. Biz genel anlamda çokgen dediğimizde dış bükey çokgen anlayacağız. Yani sorularda da karşılaştığımızda çokgen denildiğinde dış bükey çokgen algılayacağız. Şimdi en kenarlı bir çokgenin bir köşesinden kaç tane köşegen çizilebilir ona bakalım. Altıgende görelim. Çokgenin bir köşesini seçelim. Bu köşeyi seçiyorum. Bu köşeye komşu olmayan köşeleri birleştirerek köşegen oluşturuyoruz. Bu birinci köşegenim, ikinci köşegenim ve üçüncü köşegenim. Bu köşenin kendisine komşu olan köşeleri burası ve burası ve burası. Komşu olanları atlayıp komşu olmayanları seçiyorum. Aksi halde köşegen oluşturamam. Şimdi n eşittir 6 için, yani herhangi bir altıgen için kaç tane üçgen çizebildik? 3 tane köşegenle 4 tane üçgen çizebildik. O zaman n eşittir 6 için n eksi 3 tane, yani 6 eksi 3 eşittir 3 tane köşegen ve 4 tane üçgensel bölge elde ettik. Bu bölgelerimizin biri burası, ikincisi burası, üçüncüsü ve dördüncüsü. O zaman burada yine çokgenler için genelleme yapabiliriz. En kenarlı bir çokgenin bir köşesinden çıkan köşegenlerle n-2 tane üçgen elde edilir.
Bunlar bize en kenarlı bir çokgenin iç açıları ölçüleri toplamının n-2 çarpı 180 derece ile bulunduğunu verir. Neden? Çünkü n-2 tane üçgen var ve her bir üçgenin iç açılarının ölçüleri toplamı 180 derecedir. Şimdi bu altıgene bakalım. İç açıları nerede? Rengimizi değiştirelim. Evet, bu köşedeki iç açı, bu köşedeki yeşile boyuyorum. Diğer altı köşedeki iç açıları işaretliyorum. Evet, dikkat edersek birinci üçgenin iç açılarını ve ikinci üçgenin iç açılarını, bu dörde kadar iç açılarını birleştirdiğimizde bize altıgenin iç açılarını verir. O halde buradaki şekil için 4 tane iç açının ölçüsü toplamı altıgenin iç açıları ölçüleri toplamını verir. Yani n eşittir 6 için şuradan devam edelim. 6 eksi 2 çarpı 180 derece 4 çarpı 180 derece eşittir 720 derece olarak bulunur. Bu bize herhangi bir altıgenin iç açıları ölçüleri toplamını verir. Bunu temizledikten sonra tüm çokgenlerde dış açıları ölçüleri toplamının 360 derece olduğunu not edelim. Yazmaya çalışıyorum. Dış açıları ölçüleri toplamı 360 derecedir. Şimdi buradaki altıgen örneğimizden faydalanalım. Bir dış açı nasıl oluşuluyor? Bu köşeyi oluşturan kenarlardan birini uzatıyoruz. Diğer kenarla yaptığı açı dış açı. Bu 360 derece olduğunun ispatı rahatlıkla her bir köşedeki iç açı ve dış açının ölçülerinin toplamının 180 derece olduğundan faydalanarak yapılabilir. Buna girmiyorum. Bunu artık not edelim. Dış açıları ölçüleri toplamı herhangi bir çokgenin dış açıları ölçüleri toplamı daima 360 derecedir.
3.
Gördüğümüz özellikleri kullanabileceğimiz örneklere geçelim. Şekilde görülen örnekte verilenlere göre A köşesindeki iç açı olan x'in ne olduğu soruluyor.
B köşesindeki dış açıyı 60 derece olarak vermiş. Oradaki iç açıyı bulmak için 180'den 60'ı çıkarınca 120 derecelik iç açıyı bulacağım. Çizemedim. Bir saniye. Evet, şimdi evet. 180'den 60 çıkarsa B köşesine ait iç açıyı 120 derece bulunur. Diğer köşelere bakıyorum. Her biri iç açı ve ben burada kaç altıgen olduğunu görüyorum. Altı kenarlı bir çokgen. İç açıları ölçüleri toplamı n-2 çarpı 180'den 6 eksi 2 yani 4 çarpı 180'den 720 derece olduğunu biliyorum. O zaman iç açılarımızı toplayalım. 130 artı 140 artı 90 artı 80 artı 120 artı x eşittir 720'den bu toplamı 560 bulursam x'i de kolaylıkla 720'den 560 çıkarsa 160 derece olarak bulurum. Doğru cevap C şıkkı. Buradaki örneğimizde bir beşgen görüyoruz. Beşgenin verilen açılarına bakalım. E köşesindeki dış açı ve C köşesindeki iç açının eşit olduğunu görüyorum. Bunlara A diyorum. Burada iki şekilde yapabiliriz. Beşgenin iç açıları ölçüleri toplamından veya dış açıları ölçüleri toplamından yapabiliriz. Gelin burada dış açıları ölçüleri toplamının 360 derece olduğunu kullanalım. Eğer C köşesine ait iç açı A ise dış açı 180 eksi A olacak. Yazamadım. Evet, 180 eksi A.
D köşesine ait dış açı yine 180 eksi x şeklinde ifade edilebilir. A köşesinde zaten dik açı var. Dış açı da 90 derecelik dik açı olacak. O halde dış açıların ölçülerinin toplamını yazmaya başlayalım. 90 artı 40 artı 180 eksi A artı A artı 180 eksi x eşittir 360 eşitliği elimde. Buradan eksi A ve artı A birbirini götürür. X 130 derece bulunur. A şıkkı. Buradaki örneğimizde bir konveks çokgenin iç açılar toplamının dış açılar toplamına oranı 5/2'dir verisini kullanacağız. Bu çokgenin köşe sayısını soruyor. Güzel. Biz çokgenin iç açılar ölçüleri toplamının n-2 çarpı 180 derece olduğunu, dış açılarının ölçülerinin toplamının 360 derece olduğunu biliyorum. Bunların oranı 5/2'ymiş. 180 ile 360 sadeleşir. 2, 2'ler paydadan sadeleşir. N-2 5'ten n eşittir 7 bulunur. Bu çokgenin köşe sayısı 7'dir. Yani aslında bu çokgen bir yedigen olarak bulunur. Bu derslik bu kadar. Görüşmek üzere. Umuyorum ki bu dönem alınan tedbirlerle kısa sürede sona erecek ve normal eğitim başlayacaktır. Hepinizle okulda görüşmeyi dört gözle bekliyorum.